Milletin Efendisi T V yayınımızı takip eden çiftçilerimiz, e, öncelikle tekrar merhaba. Bir senedir e, aşağı yukarı video çekmiyorduk. E, yine bomba gibi çiftçi bilinçlendirici e, videolarla inşallah karşınızda olacağız. E, Yaşar Bey'in yanındayım. E, sağ olsun misafir etti beni. E, önceden de tanıyorsunuz kendisini zaten. E, Yaşar abi tekrar bir hatırlayalım.
Teşekkür ederim Melih Bey. Ee, Ben Bor Şeker Fabrikası'nda e, Ziraat Baş Mühendisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık yedi yıldır orada çalışıyorum.
Evet.
E, Pancar üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bir Ar-Ge'miz var.
Hı hı.
Ar-Ge üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Çiftçimize destek olmak için çalışıyoruz.
Ee, madem pancar konuşacağız, fiyatlar da açıklanmamışken, e, çiftçilerin de e, takip ettiğini, beklediğini de biliyoruz. E, üç bin beş yüz lira gibi bir fiyat konuşuluyor. Daha doğrusu düşünülüyor. E, sizin beklediğiniz bir fiyat var mıdır?
Ya ben öncelikle şunu söylemek isterim. E, elbette çiftçilerimiz beklentileri üç bin beş yüz T L yönünde.
Evet.
E, ama e, tabii maliyetler de yüksek. Yani bunu beklerken aslında bunlar değerini de istiyorlar. Doğru söylüyorlar. Çünkü bir kar etme, kar marjı olması lazım elbette ki bu işin sürdürülebilirlik kısmına baktığımız zaman.
Hı hı. Evet.
E, ancak e, pancar fiyatını e, devlet belirliyor daha çok. Çünkü devletin de hali hazırda halen on beş tane şeker fabrikası mevcut.
Hı hı.
E, devletin belirleyeceği rakamı da biz fabrikalar olarak değerlendirdiğimiz zaman e, yaklaşık olarak iki bin yedi yüz elli üç bin lira civarında olacağını düşünüyoruz.
Peki çiftçiyi kurtaracak mı bu rakam?
Şöyle söyleyeyim, biz bölgesel olarak e, şeyler, e, maliyet analizleri yapıyoruz.
Evet.
Mesela Bor bölgesi için yapılan maliyet analizinde e, yaklaşık e, yedi ton verim hesabına göre yapılmış iki bin dört yüz T L e, bir şey var, maliyet var ton başına.
Hı hı. Evet.
E şimdi iki bin yedi yüz elliye satacak olsa çiftçi bunu, bir üç yüz elli T L'lik bir kar marjı var. Aslında bu kar marjı bayağı düşük bir rakam.
Evet.
E, keşke gönül ister ki üç bin lira, üç bin beş yüz lira olsun. Elbette çiftçilerimiz para kazansın.
Evet.
E, halihazırda baktığımız zaman diğer ürünlerden çiftçilerimiz çok zarar ediyorlar. Yani net karları, çok karları yüksek değil.
Hı hı.
E, açıkçası biz pancar yönünden çiftçilerimizin yüzünün gülmesini istiyoruz.
Ha, İnşallah. Bir de e, ortalama verimi şöyle yedi sekiz tonun üzerinde olmalı ki kazanabilsinler.
Kesinlikle, yani mesela on ton alan çiftçilerimiz de elbette var.
Evet.
Ama bunun yanında beş ton alan çiftçilerimiz de var.
Hı hı.
E, bu çiftçilerimize baktığımız zaman beş ton alan çiftçimize e, tamamen zarar ediyorlar yani.
Evet. Hı hı. E, Ağustos ayının içindeyiz.
Evet.
E, son Sularını ne zaman atsınlar?
Şu şekilde söyleyelim. E, son su, biz söküm suyu dediğimiz bir sulama şeyimiz olur bizim.
Evet.
E, son su yaklaşık olarak sökümden on gün önce verilmesi gerekir.
Hı hı.
Söküm suyu olur bu. Sökümü kolaylaştırır. Toprak tavında olur, söküm kolaylaşır. on gün önce vermelerini tavsiye ederiz.
on gün önce.
Evet, sökümden.
Ee, peki suyu söyledik. Gübreye gelelim. Mesela şu an Ağustos on beşinden sonra e, potasyum atmaya başlıyorlar.
Evet.
Veya e, bu gübreyi nasıl atsınlar? Tarih olarak ne zaman atsınlar?
Evet. Şimdi e, potasyum gübresi çok önemli bir gübredir.
Evet.
Biz e, halk arasında şöyle bir şey vardır. Pancarı şişiren gübre derler.
Hı hı.
Halk arasında, çiftçiler arasında böyle geçer.
Evet.
E, son kırk beş gün, sökümden kırk beş gün önce verilmelidir. E, potasyum gübresi ne kadar verilmelidir dersek, şimdi nitratlı potasyum var, sülfatlı potasyum var.
Evet.
Sülfatlı potasyumdan beş kilo dekara, nitratlıdan da üç kilo yeteceğini düşünüyoruz. Bu şekilde öneriyoruz çiftçilerimize.
Hı hı.
E, sökümden kırk beş gün önce verecekler.
Peki bir kere de mi, parça parça mı?
Şöyle bir şey olabilir. Tek seferde de verilebilir. E, sula, yapılan sulamalar da aralarında da, yani işte birer haftalık periyotlarda da verilebilir. Ama ben son kırk beş güne bırakmış isek bir kere de vermeyi tavsiye ederim.
Hı hı.
Ha, kırk beş güne iki ay kala başlamışsınızdır. Birkaç suda verilebilir.
Ee, bir de çiftçilerin çok sorduğu bir soru var Yaşar Bey. Ee, bakteriyel yanıklık oluyor, güneş yanığı oluyor, ee, bir de serkosfora oluyor. Bu dönemde genelde serkosfora hastalığı var.
Evet.
Buna ilaca yalnız girmeyi çok düşünmüyorlar.
Evet. Şimdi şöyle bir şey. Biz serkosporaya öncelikle tohumdan başlayacak olursak dayanıklı, serkosporaya dayanıklı çeşitler ekmemiz gerekir.
Evet. Hı hı.
Ee, ama serkospora olmaması için neler yapabilir çiftçilerimiz? Şunu yapabilirler. Güneşin altında sıcak alan, sıcak vakitlerde sulamaması gerekir. Serinlikte sulaması gerekir.
Evet.
Eğer serin zamanda, işte sabah saatlerinde, akşam vakitlerinde sulama yaparlarsa serkospora görülmez. Bu şekilde mücadele edebiliriz. Ee, ya da serkosporaya dayanıklı çeşitler ekebiliriz. Ya da mecbur ilaç kullanacağız yani.
Yaşar Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, videolarımıza inşallah devam edeceğiz. Ee, pancar çiftçileriyle başladık. Bundan sonra da diğer bitkilerle, e, yani herhangi bir şey olabilir. Hastalık zararı olabilir. E, herhangi bir bitki olabilir. Bunların üzerine inşallah soru cevap şeklinde e, devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Bizi ağırladığınız için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Geldiniz, şeref verdiniz.
Millet <laughs> Teşekkür ederim. Milletin Efendisi T V, bizi takipte kalın.